Hatay'da yaşayan Ahmet Artan deprem sonrası devlet kayıtlarında yanlışlıkla ölü olarak kaydedilmesinin ardından banka işlemlerinde yaşadığı sorunları çözmek için mücadele veriyor. Deprem sonrası yaşanan isim karmaşasıyla kayıtlara ölü olarak geçen afetzede vatandaş bankayı yaşadığına inandıramıyor.
altı Şubat'ta biz evimizin üçüncü katındaydık. O deprem esnasında evden çıkamadık. Büyük bir şiddetten deprem olduğundan dolayı. E, evimiz ağır hasar aldı. Biz e, depremden yaklaşık yarım saat sonra evden çıktık. Sabahı ilk ışıklarında e, bizim diğer akrabalarımızı kurtarmak için e, onlara yardıma gittik. Orada da gene öğlenki depreme yakalandık. Orada bir enkaz, bir olayımız oldu. Bir yaklaşık bir yarım saat kırk dakika. Orada da ondan dolayı artık devletin yanında ölü olarak gözükmüştüm. Ee, şu an bu sıkıntıyı giderebildik ama hala bankalarda, örneğin dün bankaya gittim, kredi kartı için başvuru yaptım. Banka sistemlerinde hala ölü olarak gözüküyorum maalesef. Şu şekilde ben farkına vardım ölü olduğumu. Ee, E-Devletimden giriş yapamıyordum. Sistem beni reddediyordu. Ee, ondan sonra e, hastanenin önünde aracıma ambulans çarpmıştı. Polisin tutanağında belli oldu. Bana dedi ki bu aracın dedi mirasçıları nerede dedi. Ben dedim ki araç, aracın mirasçıları yok. Aracın sahibi benim dedim. Hayır olur mu dedi, bu aracın sahibi dedi vefat etmiş dedi. O şekilde gözüküyor. Hayır dedim, ben orada şok geçirdim. Hani hem yaşıyor hem ölü olarak gözüküyorsun. Sonra ben itiraz dedim ki bu araç benim. Hayır ben dedim ölü değilim. Dedi sistemde bu şekilde gözüküyor. Ondan sonra devletin birçok e, devlet dairesine gittim. Nüfus dairesi olsun, kaymakamlık olsun. Bu hatayı düzeltebilmek için. Yaklaşık o süreç o zaman on, e, elli elli beş gibi elli beş gibi bir gün geçti. Ondan sonra süreç düzeltildi. Yalnız bir yıl geçmesine rağmen hala bankalarda bu e, hata düzeltilmemiş. Bu karışıklık şöyle, e, başka bir Ahmet Artan varmış. E, onu ölü olarak göstereceklerine beni ölü olarak gö- göstermişler. E, onun da babasının ismi Mehmet, benim de babamın adı Mehmet olduğundan dolayı o zamanlar kimsenin de kimliği üzerinde değil, hep enkazda olduğundan dolayı böyle bir hata gerçekleşmiş. E, depremin ilk haftası kendi akrabalarımı gömmekle uğraştık. Hani onları çıkarıp e, onları defnettik. Ondan sonra ben de gönüllü olarak önce arama kurtarma ekibinde çalıştım. Yaklaşık bir bir ay gibi bir süre içerisinde. Ben kendim arama kurtarma ekibinde çalışmama rağmen kendim aslında ölmüşüm. Farkında değilim. Bankalardan ricam bir an önce bu hatayı düzeltilmesini istiyorum. Ee, benim de kredi kartına ihtiyacım var. Yani kullanamıyorum. Lütfen bu hatayı düzeltin. Kısacası yaşayan ölü diyorlar bana şu an arkadaşlar çevremde. Yaşayan ölü diyorlar. E, komik bir şey ama yani yani ağlanacak halimize gülüyoruz. Öyle diyeyim size.